Merhaba değerli izleyenlerimiz, ben Hülya Gök. Sektörleri mercek altına almış olduğumuz programımızda bugünkü durağımız Burhaniye Sahil Huzurevi'ne konuk olduk. Yanımızda kurucu vekili Senem Hanım ve müdürleri Yusuf Bey bulunmakta. Bakalım bize bu güzel yerle ilgili neler aktaracaklar. Merhaba Senem Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Yusuf Bey.
Merhabalar.
Sizler de hoş geldiniz programımıza. Gerçekten çok da huzur verici de bir yer. Hem mekan olarak hem de konum olarak da aynı şekilde. Biraz sonra e, hizmetlerle ilgili sohbet devam edecek ama önce sizleri tanıtmak istiyorum izleyicilerimize ben. Senem Hanım, kaç yıldan beri bu sektördesiniz? Birazcık tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben on beş yıldır zaten sağlık sektöründeyim. on beş yıldır hemşirelik yapıyordum.
Hı hı.
Ee, yeni bir vekillik oldu. Hani altı aydır da vekillik olarak devam ediyorum.
Burada Yusuf Bey.
Evet.
Eee, ben de iki buçuk yıldır bu sektör içerisindeyim. Bu kurumun da iki buçuk yıldır sorumlu müdürlüğünü yapıyorum. Eee, sosyal hizmet uzmanıyım aynı zamanda.
Harikasınız. Peki şimdi huzur evleriyle ilgili bizim aklımıza takılan o kadar çok sorun var ki, o kadar çok e, spekülasyonlar da var ki basında duyduklarımız. O yüzden birazcık buranın hizmetlerini böyle açmak istiyorum. Sahil Huzurevi deyince biz kapıdan içeri girdiğimizde yaşlılarımıza, büyüklerimize nasıl hizmetler veriliyor, nasıl güveneceği, güven nasıl alabiliriz?
Şöyle, e, yani geldiğinde zaten ismiyle birlikte huzur olarak insanlar geliyorlar sağ olsunlar. Hani, e, geldiklerinde annemiz babamız olarak kabul ediyoruz kendilerini. Hani ailelerimize yapılmasını istemediklerimizi hiçbir zaman uygulamıyoruz ve uygulanmasına da izin vermiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler gibi yerlere ihtiyacımız var. Güven duyulabilecek yerlere ihtiyacımız var. Daha çok çoğalmanız dileğiyle diyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere çok teşekkür ediyorum. Farklı projeleriniz, farklı şubelerinizde görüşmek üzere. Başarılar.